Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 2 kat iksir turnuvasını oynayacağız. Size deste önereceğim. Başlayalım hemen. Ben 18'e kadar geldim arkadaşlar. 18'e 2'yim. Bugün oynayacağım deste de bu deste. Bu bence en iyi Kıvılcım destesi şu an metadaki. Diğer Kıvılcım desteleri gelen nerfler ve bufflar sebebiyle daha revaçta değil. Şu an en iyi deste bence bu. Anne Cadı yerine elektro büyücü oynayan da var. Şok birliği oynayanlar da var. Yani istediğinizi tercih edebilirsiniz. Hatta tek hava kartıyla oynayıp Mini Pekka, Kara Prens ve Kıvılcım'ın yanına Elit Barbar oynayanlar da var. Bu şekilde siz hangisini tercih edersiniz bilmiyorum ama iki kat iksir turnuvası olduğu için Golem'dir, Mega Şövalye'dir, Pekka'dır, Elektro Dev'dir, bu kartların daha yoğunlukla oynanacağını düşünerek Kıvılcım destesiyle oynamayı tercih ettim ve 18'e 2'ye kadar geldim. Havaya biraz zayıf bir deste, yani cehennem ejderine, uçan makineye ve elektro ejdere, özellikle balon destelerine veya tazıya biraz zorlanıyor deste ama gördüğünüz gibi diğer desteleri çok fena eziyorum. Mega Şövalye gelmiş, yenmişim. Burada birinci Mega Şövalye gelmiş gene. Elektro Ejder ve Cehennem Ejder'in aynı destede bulunduğu adamın topu da var. Gerçekten Mega Şövalye'mi, yani Mega Dal Kavuğumu ve Anne Cadım'ı tek şeyle, alevle zaten öldürüyor kasırga atarsa. Burada bir balon dondurma destesi, bunu hızlı bir şekilde yendim zaten büyüsü olmadığı için bunu da yendim. Mega Şövalye. Burada yine Elektro Ejder, Cehennem Ejderi balon destesine yenilmişim. Onun dışında yenildiğim bir deste yok zaten arkadaşlar. Şöyle bait gelmiş. Bait'e de size vereceğim taktikle yenmeniz kolay olacaktır. Şöyle hatta biraz ilerletelim. Burada zaten bait olduğunu anlamıştım. Atak falan yaptım. Burada gördüğünüz gibi şimdi atacağım. Ortaya doğru bir kıvılcım atıyorum. Kuleye doğru vuramıyor. Adam ilkten roketlemiyor. Ve bekliyor. Ben de terse bütün kartlarımı yığıyorum. Zaten onun da 3 iksiri kalıyor gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde orada kuleyi alıyoruz. Zaten bu iksir avantajını bir kere elde ettikten sonra bırakmamışım. Direkt zaten burada roket atıyor. Tekrardan kuleye vuruyorum. İksiri kalmıyor falan. Sürekli saldıra saldıra alıyorum. Destenin baş taktiği zaten sürekli saldırarak rakibe fırsat vermemek. Sürekli saldıracaksınız ki rakibiniz size saldıramasın. Yani sizin savunmanız zaten iyi. Üstüne sürekli saldırdığınız için de savunamıyor. Burada Golem, Mega Şövalye, Cehennem Ejderi, bir de garip garip desteler var. Burada Pekka gelmiş. Pekka Elektro Büyücü 3 taç atmışım. Bakın nasıl oynadığımı şimdi size göstereceğim.
Burada Valkür attığında pek bir destesini anlamıyorum ama Pekka ile beraber mezarlığının olduğunu anlıyorum. Burada kıvılcımı yanlış attım. Arkadan attığım için mezarlıkla burada paket etti beni. Burada Dev Goblin'e gitmiyorum. Zaten adam son iksirle attı. Burada kuleye de vurunca orada zaten iksirimin önde olmasını kullanarak burada Dev Goblin atmıyorum. Arkadan kıvılcımı attım. Burada cellatını çıkardı. Güzel bir haber. Terse doğru kurması da daha iyi oldu. Çünkü kıvılcım şarjı gitmedi. Burada Dev Goblin ve Mini Pekka'mı aynı anda attım. Üstüne öfkemi de basınca adamın attığı Pekka bakın nasıl eriyecek. Gördüğünüz gibi bir tane vurdu Mini Pekka'ya ama Mini Pekka orada 3 tane vurarak zaten burada hatta elektro büyücüyü de aldı. Oraya da çarpmayı atınca hiçbir kartı iksiri de kalmadı. Burada hızlı bir şekilde aldım zaten. Gördüğünüz gibi bir kere yakaladığım zaman asla bırakmıyorum. Sürekli kart spamlıyorum. Zaten o da saldı maçı. Diğer desteleri zaten yenersiniz. Bir tane de size Kraliyet Devi balıkçı destesini göstereceğim şimdi. Adamın destesi hızlıydı. Gördüğünüz gibi iki tane 1 iksirlik, 2 iksirlik kartları falan var. Bu desteği zaten Ladder'da çok zor yeniyoruz. Tazıyla bayağı zorlanıyorum. Üstüne kıvılcım olunca ve öyle ağır bir destem olunca biraz daha zorlandım. Burada KD basmasın diye kıvılcım atıyorum. Minik ataklar yapıyorum. Burada önemli olan, şöyle biraz geri alayım. Gördüğünüz gibi burada şimdi Dev Goblin'im var. Attım. Burada balıkçı atacağını biliyorum. Orada balıkçı Mini Pekka falan kuleye gitti. Balıkçıya çarpmayı attım. Ve Dev Goblin'i ana kuleye çekemedi. Dev Goblin kuleyi aldıktan sonra gitti. Burada adam sürekli spamladı zaten. Kara devini attı. Vurdu kuleye. Arkadaki anne cadıyı kestim. Alev topum olmadığı için anne cadıyı da öldüremiyorum. Burada minik ataklar yapıyorum gene saldıramasın diye. Zaten atak yapmadığım anda direkt kraliyet devini basıyor. Burada kuleye vermemem önemliydi. Bayağı bu Kara Prens bayağı vurdu ana kuleye. Burada kuleyi verince zaten ortası açılıyor. Ortadan KD'ye bastığı zaman tutması bayağı zor en az. Yani mini pekka attığımda bile 2-3 tane vuruyor yani. Bayağı da vuruyor. Burada baktım 2 dal kavuk falan yaptı. Geliyor. Ben de 3 taça Dev Goblin'i bastım. Balıkçı atacağını bildiğim için Kara Prensimi de bastım. Burada balıkçı hızlı bir şekilde ölüyor. Zaten burada tam çekecekken bir de çarpma atıyorum. Zaten Dev Goblin'in üstündeki goblinler 3 tacı alıyor. Burada hızlı bir şekilde öldürdüm. O da emoji atmış. <clears throat> Evet. Bayağı böyle kazandım arkadaşlar. Destenin olayı bu. Az çok anlamışsınız. Zaten şimdi iki tane de canlı maç atacağız. 20 yapmaya çalışacağım. İki kere elektrojler geldi. İkisini de yenildim yani. Elektrojlere karşı yapabileceğim çok bir şey yok aslında. İksir Golem'in maçını iyi oynamıştım ama işte kasırgayla yapınca benim havaya vuran kartlarımın hepsi öldüğü için Yapacak bir şey yok. Sürekli zaten spamla da Elit Barbar'ı falan da vardı. Şimdi girelim maça. 20 yapmaya çalışalım bakalım. Kim gelecek? Pro 100 VIP. Şimdi öncelikle rakibin destesini anlamaya çalışacağım. Bakalım ne kart atacak. Ben kart atmayabilirim o kart atana kadar. Atmadı. Şöyle Kara Prensimizi bırakalım. Zaten yerden yeterince kartımız var. Ha, cehennemimiz. Evet. Bir ufak zorlanabiliriz yani. Destesini bir görmem lazım. Evet. Elektro de büyük ihtimalle. Balon da olabilir aslında. Pompeo destesi olabilir. Ama sanmıyorum zaten. Bir sürü kart attı. Orada Dalkavum ölecek. Yıldırımını attı. Tamam. Goblin zaten domuz çıkacak orada. Burada cehennem ejderini çarpma atıyorum ki mini Pekka'yı görmeye devam etsin. Tamam adam aslında cehennem ejderini çıkardı. Şu an bir atak yapabilirim. Deneyeceğim. O kartını da çıkardı. Çok güzel. Burada saldırıyorum. Öfkemi de basacağım. Kafesten çıkan. Ah, domuza gitmeyin. O çok iyi kasırga attı. Oh, bayağı iyi savundu ya. Şöyle arkaya doğru atacağım ki kartı görmesin. Dalkavuğu da atacağım. Ya aslında bunu yenebiliriz ama işte cehennem ejderine pek bir şey yapamıyorum. Anamın anne cadısı da var. Sıkıntıya giriyoruz. Şöyle mini Pekka'yı uzağa doğru atacağım ki görmesin. Bunu da uzağa doğru atacağım aslında. Kara Prens'in geleceği yere atıyorum. Şöyle Kara Prens'in kalkanı patlasın. Hayır. Koşma. Ah, onu görmese iyiydi. Şuna bir dal kavuk. Adam çok iyi oynuyor ya. Gerçekten iyi oynuyor. Şöyle öfkeyi atacağım, vurdurmak istemiyorum. Çünkü bunun az canı olsa bile köpek oh bayağı vurdu. Ya cehennem ejderini çok iyi kullanıyor. Fark ettiyseniz. Bayağı iyi kullanıyor. Ama ben terse şimdi kıvılcımla gitmek istiyorum. Kafesi de var. Gerçekten iyi oynuyor eleman. Şöyle Kara Prensimi atacağım. O da atıyor. Buraya yıldırım atabilir. Atmadı. Abi dal kavuk ölme ya. Oho. Dal kavuk öldü arkadaşlar. Şöyle bir tane çarpma. Dev Goblin. O da öldü. Mükemmel. O da öldü. Harika. Cehennem ejderini hiçbir şekilde durduramıyorum gördüğünüz gibi. Çünkü havaya vuran kartlarla beraber çok az bir damage'im var. Adam çok iyi oynadı yani. Helal olsun. Hakkını vermek lazım.
Sürekli kart attı arkadan. Cehennem ejderini durduramıyorum ya. Kasırgayla beraber zaten çektiriyor. Toplayıp kartı da gidemedim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Belki bu Mugi olabilir. Yani onun adını tam bilmiyorum ama buna benzer bir ismi vardı. Bakalım. Profiline bakarız maç bitince. Az önceki adam çok iyi oynadı ve elime şu an dev goblin gelmiyor gördüğünüz gibi. Atak yapamıyorum. Elim kötü olduğu için şu an patladık. Çünkü adamın elektro ejderi de var. Golemi tam şu anda atıyorum çünkü o kulenin biraz ilerisini geçtiği zaman şöyle elektro ejder atabilir şu anda. Böyle çektirmeye çalışacağım. Yıldırım attı. Tamam, dal kapla keseceğim orayı. Kasırga. Bir tane daha vururum kıvılcım. Kıvılcım vurmaz. Ama terse gidiyoruz. Tamam. Kule takasına girdik. Zaten o yavru ejder orada ölecek kuleyi görünce de. Çok güzel. Kuleyi verdik. Yapacak bir şey yok. Ha, ama benim kartlarım gidiyor. Şöyle mini Pekka'yı atacağım. Oley, Kara Prens vurdu. Bu iyi oldu. Evet, golemini attı. Aslında ben şöyle yapabilirim ya. Kuleyi görme. Dön dön. Lan niye orayı görüyorsun? Vur buraya. Çok güzel. Mükemmel oldu. Kule ta köprüdeki kıvılcımı görüyor. Yani inanılmaz şeyler olmaya devam ediyor. Şöyle yıldırım atmasın diye arkaya atacağım. Şunu da öldürelim. Zaten o domuzu görecektir. Adama saldırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi savunmakla uğraşıyor sürekli. Zaten saldırdığım anda Mini Pekka falan. O Mini Pekka kuleyi gördü oradan. Çok iyi. Çok iyi. Bayağı bir iyi oldu orası. Gördüğünüz gibi kuleye gelemeden golem ölüyor. Tek hava kartı var galiba. O da yavru. Şimdi buraya yıldırım atabilir. O yüzden anneciğimi bekletiyorum. Yıldırımı şimdi atabilir. Zaten mahvettim ortalığı. Aldım kartları. Evet. Sürekli saldırıyorum ve savunmaya çalışıyor beni. Kıvılcım olduğu için zaten şöyle atacağım öfkeyi de. Her kart görsün diye. Evet. Golemlere karşı iyiyiz. Aslında elektro ejderi olsaydı bu adamın biraz bayağı bir zorlayabilirdi bizi. Ama galiba elektro ejderi yok. Şimdi profiline bakabiliriz. 19 yaptık.
Yok. Bir maç daha atalım. 20 olursa olur, olmazsa artık yapacak bir şeyimiz yok. Zaten 22 yapsak top 50'ye giriyoruz. Aynı adam gelebilir. Dede geldi. Bu adam çok iyi bir oyuncu ya. Bu adamın dünya sıralamaları var. 2.6 oynuyor kartopuyla ama 2 kat iksir turnuvası olduğu için destesini değişmiş olabilir. Aynen öyle. Evet, bu adamı biraz zor yeneceğiz çünkü dediğim gibi bu adam bayağı iyi bir oyuncu. Şöyle Kara Prens atacağım. Kalkavımın ölmesini istemiyorum. Şuraya da bir anneci de atayım. Tamam. Bu mega şöyle çektireceğiz. Güzel. Aslında alevini attı gördüğünüz gibi. Şimdi bir push yapabilirim. Muhafızı yok. Mini Pekka kuleye gitti gene. İnanılmaz ya, Mini Pekka bayağı iyi çalışıyor. Oh, aldık orayı. Gördüğünüz gibi şu an yakaladım. Ana kule damage az olduğu için ortadan Kara Prens'imi bastım. Mega Şövalye'ye attı. Tamam. Bir tane daha vur Kıvılcım. Çok güzel. Vur. Ölsün o. Öldü sayılır zaten. Şöyle anne cadımı atacağım. Adam hala oynamak istiyor. Şöyle o fırını alalım. Öfkemi dağıtacağım. Zaten oradan Mini Pekka bayağı temizleyecektir orayı. Vur bir tane daha. Çok güzel. Yan kuleyi de alalım. Alın orayı. Çok güzel. Evet. Uçan makineye gördüğünüz gibi bir şey yapamıyorum ama şöyle dal kabukla kesebilirim anca. Şöyle dev goblin'i arkaya çektireyim. Müthiş oldu. Şöyle şuraya da bir öfke atalım. Burayı bir alsın. Evet. O da saldı zaten. Gördüğünüz gibi sürekli saldırdım. Mini Pekka 2'dir. Kuleye gidip duruyor. Güzel oluyor bizim için. Dede'ye de 3 taş atmış olduk. Bir de bunun profiline bakalım. Yani iyi bir oyuncu diye biliyorum ama. Evet. Dünya 73'ü var. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, 20 oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İki maç daha alsam zaten Dünya 50'ye giriyorum. İlk günden 23 yaptım. Şöyle bir taç sandığı açalım. Hop, aldık. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Desteği beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.